Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu ibnelerin kasaları olmadıkları için bize biraz bağışta bulunduk. Ya daha demin onları video aldım. Vallahi birleştirici artık hiç uğraşamayacağım. Yani işte neler yaptım? Daha demin elmas yükledim. 10K bunları aldık. Artık beceri çoğunu fullledim zaten, artık level gerektiriyor. Daha demin işte kaderi 10 seviye yaptım. Şunu yargı işini. Videoyu kestim, şey yaptım. Belki birleştiririm, bilmiyorum. Savaş alanı videosu gelmek istedi insanlar tarafından. Siz de vallahi yani teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için. İyi izlendi 2 günde. 640. Para çıkınca cepten izliyorsunuz. Savaş alanı falan izlemiyorsunuz. Ben olsam ben de izleyeyim. 16 dakika değil izleyeyim. Boş yapmış yani. Vallahi arkadaşlar oyundaki mantık beni delirtiyor. Bir alan mantığı getirin ya. Şimdi her alan videosu çekeceğiz de baba. Böyle eğer baktık nerede şekli ez var, onları tokatlayacağız. Güzel video çıkacak. Yoksa 70-80 düşersek adamlar bizi götten işletmeye başlarlar. Bunları 10 level yapmayacağım. 40 olmayı düşünüyorum. Çünkü oyunda birikim mantığı yok. Hani her şeyde artık 40 level üzerine. Şöyle göstereyim yani. Anladım mı? Full 40 level üstü istiyor. Etkinliklerde 40 level üstünde. Bu da çok saçma amına koyayım. Yani şu ne arkadaş ya? 4 adet. Bak bir kere ben tamam mı? Türkçem benim. Ben burada Türkçem ayrılıyor. Odadan çıkıp gidiyor. Etkinlik süresinde 4 adet level 4 mücevher donatılına da sahip olundu. Abi sen mal mısın? Ya sen mal mısın amına koyayım ya? Birleştirme koy. Ben onu birleştireyim. Ben ne yapayım? Götüme mi sokacağım ben şimdi buradaki şunları? Ben ne yapacağım bunları? Yani burada 3 level tutacağım. Aman beyefendi etkinlik getirecek. 2 level tutacağım. Aa ne olacak? Bir gireceğim. Hoba, adam benim hesabı doldurdu. 9 tane veriyor bunlar. Hele bak bak şu orospu çocukluğuna bakar mısın? Bak ananın bak 100 tane eşek gibi basıyorum. Ya bir şey diyeceğim ya. Böyle nasıl bir şey söyleyeyim mi? Böyle hani bakkaldan veresiye alırsın. Adam artık 10 bin lira borcun olmuştur. Vermeseydin. Dediğini düşünsene o adamı bakkalcı. Bakkalcı der ki ananı sikeyim kendimi orospu çocuğu gibi hissediyorum der bunu bir insan, tamam mı? Abi şu ne amına koyayım ya. 100 tane basıyorsun. 8 tane veriyor. Bu bildiğim ben orospu çocuğuyum arkadaşlar. Tamam mı? Beni oynamayın. Yani bu hakaret etmek değil. Bu üst düzey başka bir şey bu. Bu artık kendini aşmış bu oyun. Çok çok böyle hani dilim damağım tutuluyor böyle, anladın mı? Kendimden geçiyorum böyle. Biri beni yatırıp siksin istiyorum yani. Aptallığa bak. Bir videoyu da adam gibi çekelim diyoruz. Neyse savaşa girdik. Hadi bakalım bismillah. Arkadan şöyle güzel bir müzik açalım. Bunda bütün 7 Roat ekibine, adminlerine, oyun yapımcısına, Ondan sonra çalışan hizmetçisine hepsini amına koyayım. Bu şarkı o piçlere gelsin.
Budist Bay Mardinli
Amına koyayım ya.
tarafından amına orospu çocukları.
Aynen. Bu şarkı bütün 7 Rahat ekibine hepsine hediyem olsun.
Budist Bay Mardinli serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
Bununla alan yapacağız amına koyayım sizle. Gel buraya. Gel gel buraya gel amına koyayım gel. Hemen baba bir bug'a sokalım. Oh 7 Rahat. Telif yiyince gelen pişmanlık hissini yaşamayız inşallah. Bak şimdi buna baba. Bu Leva 51K. Buna tek atamayacağım.
63 style anana kayacağım valla, tam bir Kürt burada sokacak bacına, bir an stili bela sikecek ananı, toprak altı mezarda.
Atamadık. Attık. Atamadık ama ezdi yani. Baba böyle gelirse canım iyi, ben size video atarım.
Mardinli serseri bacına sokacak ananı atıra atıra.
Lavuklar bir geliyor 70 level. Ha ne oluyor bak gene zorluyorum.
Ulan orospu çocukları, Mardinli serseriye diss mi attınız?
Tamam adam periye bir kalkıyor. Baba aha bak kaç bunlardan amına koyayım.
Başınıza büyük bir bela açtınız, analarınız orada burada olmuş fahişe.
Kaç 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 kaç. Arkana bile bakma.
Sonra getirin biz de sikelim, para kazandıralım size.
Oh 7 rahat. İyi amına koyayım küfürleri. Limini bilimini dilimini. <laughs> Gelme buraya. Gelme dur, askeri savaşamam o modda değilim. Gel buraya gel. Ha bulduk Ezi. Yapış. Ya bak bununla tokatlayacağız. O ne 12K bak osuruk 12'si vurdu. Bak şimdi bastım Z'ye. 3'e bastım. Ben daha önce bastım. Ben daha önce vuracağım. Tamam bu bana vuracak. %60 onda hasar artıyor. %80 benim artıyor. Buradan 300. Minimum 70K çaktım buna. Zınk. Ha, gerek mi var amına 115K.
Ben tam bir Kürt, bir stili belanın yeğeni. Senin başını çıktığı yere sokarım.
Oh. Arkadaşlar bu şarkı benim 7 Rahat'a hediyemdir. İçimdeki duyguları adminlere, Türk adminler, yabancı adminler hepsine. Hepsine giydiriyorum. Bunu belki kesemeyebiliriz ha. Harbi diyorum. Zaten bir kanama geliyor zaten. Bu ne ya? Geç bir daha dinleteyim ben bu şarkı istiyorum.
Budist Bay Mardinli serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
Pek videoyu da uzun tutmayacağım bu arada. Şöyle birkaç tane. Çok uzun olunca izlenmiyor. Buna tek atacağız şimdi. Zınk. Ananı sikeyim ya. Bak hemen 4'ü çektim. Ben basacağım hocanı. %100 basacağım bu arada. Basmam lazım. Ha, tamam. 1'e bastık. 10K oradan. 2 vurmam lazım abi. İşte bunu sevmiyorum kanka. Bak şimdi. Hani 1, 2 hani yan serverlardaki kişilerin özelliklerini de kendi edinebilirsin. Hani öyle rahat edemezsin. Abi bak. Birkaç kişiyle konuşuyoruz böyle bazen yazıyorum. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oluyorlar.
Orospu çocukları Kurum Vakfı adminleri olarak 7 Rohat'ın, tamam mı? Beyefendiler için gayet normalmiş bu alan. Bak adam 80 level. Bak 70, 60, ben 39'um. 39'um ben. Bak buna keseceğim mesela. Anladın mı? Aptallığa bak, aptallığa kanka, ben bunu kendime yediremiyorum işte. Ben oynamıyorlar ki, bu oyunu oynamıyorlar adamlar ya. Oynasalar mantıklı bir şekilde olmadığını anlarlar. Ulan derler ki ya 39 adamın 80 alanda ne işi var amına koyayım. Ha ne amacım bizi level mi aldırmak amına koyayım? Bak sinirden gittim, can çekmedim. Can çeksem bende de değildi. Kanama ne yaptı cart curt. <clears throat> Mesela arkadaşlarla konuşuyoruz. Şey diyorlar kanka Onur düş. Ama ben şimdi Onur'um niye düşeyim? Bu bir. Sırf birini keseceğim diye. İki, hadi deneyeyim dedim baba. Bir hafta uğraştım 10K düştüm. Bir günde 10K'yı geri aldım. Düşemiyorum. Onur düşmüyor hesap. VIP 12. Anladın mı? Gidince 4 gidiyor. Hadi gel bunu tokatlayak ya. Bak şimdi gel gel gel. Ben niye düşüyorum abi? Sen getir işte millete, ben çatır çatır zevkli zevkli videolar atayım ya. Bas şu işe ya. Nasıl bir şarkı dinlesek ki ya? Yabancıdan bunu dinleyeceğim. Bak işte al. Mesela bu daha hiçbir şey biliyor musun? Bak bu zaten büyücü. 50 tane IP basacak. Bak ben bunu vurdukça IP basacak, bu bir. Alan videosu diyorsa alın arkadaşlar. 150 KS adamı vuramıyor bak. 2 bak şimdi bu daha hiçbir şey. Bak basacak IP'sin üstüne periye kalkacak arkadaş. Oradan basacak. 5,5-6 saat uğraşacak. Bak çünkü o da bana vuramıyor yani. Çünkü benden kötü. Bu vs 3 saat uğraşacak herhalde. Bak şimdi. Ne yapacak artık? Hop birinci geldi. Şimdi ulti geldi. Ben ultiyi o vuracak. Çünkü ikinci skill'i kullandım. Zınk. Bak 12K vuruyor amına koyayım bak. 12K bak. Bu hiç unutmayın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben de can basayım ya şimdi göte gitmek sonradan ya. Abi al. Bir daha başa döndük. Bire bas şimdi. Tamam mı? Bir daha başa döndüm yani. Koma bozulacak diye Z'ye basmadım. Artık inmeyi düşünüyorum herhalde Peri'den, onu bilmiyorum. Bir in artık. Kaç saat sürüyor? 3 iş günü mü sürüyor senin Peri'de kalman? Can basacak şimdi. Ah 28K bak. Kritik. Bloke vurmuyor hesap. Niye? Niye vurmuyor? Bak 4K'ya düştü ya. Vuruşa bak 4K'ya. Ne yaptık biz mesela? Bak EP basacak. Ha basmadı hayret. Salak. Kestik. Yani benim aslında burada o zaman yaptım. Benim çok boşa. Niye? Hemen gösteriyorum size.
Biz kaderi baba bunu 10 level yaptık mı? Ana hasarımı arttırıyor. Bak. Baba 88 ya. Daha üstüne çıkmıyor. Niye vurmuyor bu hesap kritik? Millet. Bu ne yapıyor ya? Bu kesecek ya. Bak işte görüyorsun değil mi? Adam buldu kekliği. Bir de bizim serverdan bu. Al. Bu alan videosu bu kadar. Sikerim ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir abone olup da like atın bir zahmet. Ona göre biz de video atacağız.
Son model arabası bitmiyor merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası.
Hadi buraya da ekleyelim ya. Bakın 40 level geldi.
Viskisi vodkası cappuccino tayfası şekiller Dubai.
Bu şarkılar ne abi ya? Yat aşağı yala aşağı hadi.
Biz gibi garibana demli çay.
Biraz ağırdan ilerleyelim. Şuna dalarsam video devam eder. Ha.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
<clears throat>
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Yani böyle baba bir şey diyesin de gelmiyor ki ya. Millet oyunu bırakıyor. Allah'tan ben var ya onların olduğu kurumda falan değilim ha. O gruplarda değilim. Yoksa ben var ya böyle söver sayardım onları ya. Çok fena söverdim. Bak mesela benim 74 küsur abonem var ama videolarım gene 500-600 izleniyor. Yayıncı olarak geçebilirim. Ben olmam ki baba. Olmam. Bir kere çünkü ben konseptimi böyle videolar paylaşıyorum. Ha bu arada şu şekilde arkadaşlar, benim küfür konsept değil. Aklınızda bulunsun. Ben çok sinirli bir insan olduğum için bu orospu çocuğu da beni kovalıyor sanki anasını sikmişim alacaklı gibi. Gel amına kodum oğlu gel. Kes çene tamam. Keseceğim. Rahatlayacaksın yani aynen. Ha, aynen oğlum aynen aynen hadi. Bu ibnelere karşı ben baba bir basıyorum, Z basıyorum, nefret de olsun. Bir sonrakini rahat keseyim diye. Rahat ettin mi amına kodum oğlu seni? İşte baba al. Orospu çocuğu admin. İzliyorsan ananın amına sok bunu, tamam mı? Bak bakalım mantıklı mı sizler için, normal mi? Yani şu oyunu yapanların anasını var öldüreyim. İntihar edeyim. Ahirette zeban elinden alayım. Sikerek tekrar öldüreyim. Tekrar dirilim reenkarnasyonla amına koyayım. Tekrar durup tekrar sikeyim. Benim artık gına geldi buram amına koyayım ya. Orospu doyumsuz ibneler siz ya. Vallahi artık kuduruyorum kanka ama ya. Şu hesabın 1 gram değeri varsa benim adım ne olsun ya. 1 gram değeri yok bu hesabın şu an. Yok yok. Anladım baba, yok. Kimse kesemiyorum amına koyayım. Benim amacım iyi olmak mı şeyi? Niyetim yani, konuşamıyorum sinirden. Hesabın iyi olması mı? Sen de dal amına koyayım. Sen o cam basmak ben sana nasıl tekliyorum?
40 yapacağız hesabı. Kendimize güveneceğimizi artacak. Bak şimdi herhalde bir 300K çekereceğim. Tamam mı? Ne olacak bu sefer? Hesabın arttıkça şeyi daha zorlar gelecek. Keserim bunu.
Hep utancın karkışında kaldık.
Abi 17K vuruyoruz amına koyayım.
Alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık.
Ya vuramıyor baba hesap. Baba daha askeri vuramıyorum amına koyayım ya.
Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık.
<sighs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.